Merhaba arkadaşlar. Hepinize Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerinde olsun inşallah. <clears throat> Aziz kardeşlerim, bugün e, yine e, bildik eleştiriler yapacağız. Bildik bir konuşma yapacağız ama ama bir farkımız olacak. Nedir o? Şimdi biliyorsunuz birkaç günden beri e, sosyal medyada işte şeriat nedir ne değildir, olsun olmasın tartışmalar almış başını gidiyor. Bunlara ek olarak Menzil tarikatından bir çıkış geldi. Nedir o? İşte Gavs'ın elini tutan Allah'ın elini tutmuş gibidir. Efendim e, Gavs'ı Resulullah himaye ediyor. Ona tabi olmak Allah'a ve Resulüne tabi olmaktır. Şimdi arkadaşlar burada bir şey var. Şeriat nedir diye tartışılıyor. E, genellikle aleyhinde propaganda sürüyor. Ama bununla birlikte çok tuhaf bir şekilde şeriatın ne olduğunu anlatmaya çalışanlar, yani e, tırnak içerisinde negatif bakanlar, onun ne kadar kötü ve korkunç bir şey olduğunu anlatmaya çalışanlar mevzuyu da gündeme getirdiler. Mevzuyu gündeme getirmelerinden ötürü iki şey ortaya çıktı. Birincisi, şeriatın ne kadar tırnak içinde kötü olduğunu anlatmaya çalışanlar delilleri nereden topluyorlar? Yani neye bakarak şeriat kötüdür diyorlar. İkincisi, bu şekilde Müslümanların da kendi dinlerinin kavramlarından haberdar olmaya sevk etmiş oluyorlar. Aslında hayırlara vesile oluyor. Çok da şer değil. Tam bu noktada, tam bu noktada e, birbiriyle bağlantısız geliyor ama bağlantılı. İşte birisi de çıkıp diyorsa ki şeyhin elini tutan Allah'ın elini tutmuştur. Ne bileyim işte şeyhi e, Allah Resulü şey diyor, e, himaye ediyor. O zaman o zaman ne oluyor? Bakın işte diyorlar. İstediğiniz şeriat bu mu? Adam diyor ki işte şeyhin elini Allah tutuyor. Demek ki diyor şeriata tabi olmak, bu anlayışa tabi olmak, bu anlayışı sahiplenip kabullenmek. Öyleyse diyorlar biz şeriata neden inanalım? Yani neden kendi hayatımızı, kendi yaşantımızı bir e, tarikatın isteği şeklinde doğrultalım, düzeltelim? Eğer menzil şeyhinin elini tutan Allah'ın elini tutmuş oluyorsa, o zaman diğer tarikatlardaki şeyhlerin elini tutanlar kimlerin elini tutmuş oluyor? Eğer menzil şeyhini Allah Resulü himaye ediyorsa, o zaman diğer tarikatların şeyhlerini kim himaye ediyor? Yani bütün tarikatlarda kendisini Allah'a ve Resulüne onaylatma gayreti var. İşte Allah Resulü böyle dedi. Allah bizim hakkımızda şöyle dedi. Rüyamda Resulullah böyle dedi. Mesela Said Nursi der ki benim kitabım Kur'an tarafından onaylanıyor. Mahmud Usta Osmanoğlu der ki bizim kitabımız Resulullah'a arz ediyor, arz ediliyor, o da onaylıyor. Menzil tarikatının şeyhini diyor, e, müritlerine diyorlar kendi şeyhleri için. Onun elini tutan Allah'ın elini tutmuş gibidir.
Bütün bunlardan, bütün bunlara bakınca Sufi cenah şunu göremiyor. Efendim, şimdi bu şeriat karşıtları, tarikat karşıtları şunu demek istiyorlar. Zihinsel arka planda şu var. Varsayalım ki sizin bahsetmiş olduğunuz şeriatı ve din anlayışını kabul ettik. Ülkede ne olacak? Ülkede, ülkede hakimiyet, yönetim, en üst düzey karar verme mekanizmaları bir grup cahilin eline geçecek ve bu insanlar orta çağ karanlıklarına ülkeyi geri götürecekler. Teokrasi dediğimiz anlayış ortaya çıkacak. Çünkü siz tarikat kitaplarının, tarikat şeyhlerinin Allah tarafından desteklendiği, Allah tarafından onaylandığını söylerseniz onların emir ve yasakları, onların yaşam düzeninin de Allah'ın isteği olduğunu, yeryüzünde Allah'ın iradesini gerçekleştirmeye çalıştıklarını da savunmak zorunda kalırsınız. Bu dini anlamda şirki, hurafeyi, efendim işte yeryüzünde Allah'ın halifeliğini doğuracak, siyasi anlamda teokrasiyi doğuracaktır. Dolayısıyla insanların şeriat denince irkilmeleri, tarikat denince irkilmeleri aslında fıtri bir isyandır. Ben de istemiyorum herhangi bir tarikat gelsin beni yönetsin. Ben çocuğumun okulda efendim şeyhlerin Allah'tan vahiy aldığını, onların her yaptığını Allahu Teala'nın izniyle yapıp ettiklerini e, kabul etmesini istemiyorum. Çocuğun böyle bir şeyin kabul etmesini, böyle bir şeye maruz kalmasını istemiyorum. Çünkü çünkü her ne olursa olsun, her ne olursa olsun e, hurafeler, yanlışlar bir müddet sonra reddettiğiniz ahlaksızlıkları da doğuracaktır. Mesela bugün Belçika'da işte çocuklar affedersiniz işte cinsel içerikli eğitim adı altında şey yapıyorlar. İşte pornografik görüntüleri de gösterebilecekler. Belki cinsel organlar affedersiniz hassas bölgeleri gösterecekler. E şimdi buluğ çağına ermemiş, henüz akli melekeleri bir yetişkin insan gibi çalışmayan, henüz beden, bedeni bir insan gibi, yani yetişkin bir insan gibi güçlü kuvvetli olmayan çocukları sürekli cinsel şeylere uyarırsanız, muhatap kılarsanız e bu eşcinselliği de beraberinde getirir, lezbiyenliği de beraberinde getirir. İslam dinine aykırı en azından bir yığın saçmalığı beraberinde getirir. Tamam, tersinden bakalım şimdi. Şimdi siz okul kitaplarına, okul kitaplarına efendim tarikat öğretilerini sokarsanız ya da onların hakim olduğu bir dünyada onların istediği eğitimi alırsanız o zaman ne olacak? İşte e, e, tarikatlardaki bir yığın ahlaksız hikayeler, bir yığın saçma sapan şeyler daha fazla ayyuka çıkacağı gibi daha kolay da gizlenir hale gelecek. Neden? Çünkü onlar Allah'ın izniyle yapıyorlar. Allah'ın izniyle hareket ediyorlar. Dolayısıyla aslında birbirlerini destekliyorlar. Birbirlerinin aynıları. Paranın yazı ve tura kısmı gibi. Şimdi neden tarikat eleştirilerini canlı tutmamız gerektiğini de buradan anlıyoruz. Arkadaşlar canlı tutmazsak, sürekli eleştirmezsek maalesef ama maalesef e, toplumda e, belki halkın inancı bu olmayabilir, belki halk bunu böyle kabul etmiyor olabilir ama alttan alta, içten içe hurafeler, yanlışlıklar ve onların doğuracağı bir yığın ahlaki, psikolojik problemler beraberinde gelecektir. Bu yüzden Tarikat eleştirisini, daha doğrusu hurafe eleştirisini yapmak zorundayız. Şimdi tarikatları sosyal kurumlar olarak ele alırsak tam bir sıkıntı yok. Adamın futbol takımı olduğu gibi, bağlı bulunduğu köyünün derneği olduğu gibi bir tarikat da olabilir. Ama tarikat işleyişi içerisinde siz kendinizi Allah'ın ve Resulünün yerine koyarsanız, yapmış olduğunuz hurafeleri, yalanları, yanlışları, istismarları onlara havale ederseniz, e bu durumda ne olacak? İşte İslam kötü olarak bilinecek. Ve vatandaş, yani en azından İslam hakkında ana fikri olmayan vatandaş ya da zaten mesafeli olan vatandaş daha da mesafeyi açıp ben İslam'ı da istemiyorum diyecek. Ya İslam'ı keşke ne olduğunu bilse de öyle istemese. Deriz ki bile bile bir tercih yapmış. Ama ne yazık ki İslam denilince hani bir dükkana girdiğiniz zaman, şimdi dükkanın vitrini önemlidir. Dışarıdan bakıldığı zaman bu dükkanda ne var? Onu şey yaparsınız, görürsünüz. Mesela bir kuyumcunun önünden geçtiğinizi nasıl anlarsınız? Vitrinde işte bilezikler, altınlar, şunlar bunlar var. Bir balıkçının önünden geçtiğinde nasıl anlarsınız? Hemen ön tezgahta balıklar var. E bir manavın önünden geçtiğinizi nasıl anlarsınız? Ön tezgahta işte sebze meyveler var. Peki önünden geçtiğiniz şeyin İslam olduğunu nasıl anlayacaksınız? O zaman Kur'an-ı Kerim olmalı. Burada Kur'an-ı Kerim olmalı. Yani Kur'an'ı gören, Kur'an'ı yaşantıyı gören burada İslam var demeli. Ama İslam dininin vitrininde, yani tırnak içinde Türkiye'de Anadolu Müslümanlığı dediğimiz şeyin vitrininde İslam değil de hurafeciler olduğu için bakar bakmaz onları görüyorsunuz ve içeri girmek istemiyorsunuz. Öyle ya, kasaptan bir şey alacak olan adam işte manava neden girsin ki? Orada işi yok ki. Ben de doğru düzgün bir yaşantıya sahip olmak istiyorum. İşte İslam dinini asıl, asıl gerçeklerine uygun bir şekilde yaşamak istiyorum efendim diyen bir insan bunları gördüğü zaman tabii ki irkilmeyecek mi? O zaman biz de bu eleştirileri canlı tutmak zorundayız. Bakınız, yeryüzünde din adamlarının iktidarı, din adamlarının iktidarı otomatik olarak teokrasiyi, otomatik olarak şirki, hurafeyi beraberinde getirecektir. Durum böyle olunca aklınıza hayalinize gelmedik bir yığın hurafe anlayış, bir yığın sapkın anlayış halk içerisinde yayılacaktır arkadaşlar. Ve bir yığın maddi, maddi istismar, cinsel istismar, din istismarı ister istemez yayılacaktır. Bugün ben sadece eleştiri oklarımı üç beş tarikatla sınırlandırmıyorum. Açın herhangi bir dini tarikatlarla ilgili belgeselleri izleyin. Ya diyorsunuz ki belgeselleri yapanlar zaten din karşıtı ama parmak bastığı konular dine inananların da karşı olması gereken şeyler. Yani çocuk istismarının yanlış olduğunu görebilmek için işte ateist, deist, ne bileyim vesaire şey olmasına gerek yok ki. Siz eylemlerimi bana Allah onaylıyor, benim eylemlerimi Allah onaylıyor, efendim Resulullah'a kitaplarımız onaylatıyor dediğiniz an akla hayale gelmedik hurafenin, şirkin, yanlışın kapısını açarsınız. Şimdi, şimdi bakın arkadaşlar, e, Mahmud Usta Osmanoğlu diyor ki Nefahatül Üns diye bir kitap var. Onda hata yoktur, hurafe yer almaz. E, kitabın içerisini açıyorsunuz. Milyonlarca hurafenin yanı sıra cinsel istismarlar da var. Yani karısını şey evine gelen şeylerine şey yapıyor, e, nikahlıyor, e, Misafirlerine, müritlerine nikahlıyor adam. Ya bir adamın kendi karısını başka bir erkeğe nikahlaması ne demek? Bunun hiçbir mantıklı açıklaması olamaz. Hiçbir İslami açıklaması olamaz. Ne açıklama yaparsan yap, bunun Kur'an-ı Kerim'e uygun olduğunu söyleyemezsin. Öyleyse Menzil Şeyhi Allah'tan el aldı. Allah'ın elini, onun elinden Allah'ın elini tutmuş gibidir. Onunla konuşan peygamberle konuşmuş gibi bu oraya gidiyor. Kendilerini Allah ve Resulü ile eşitliyorlar. O zaman onların emirleri de Allah ve Resulü'nün emriymiş gibi algılanıyor. O zaman onların yapmış olduğu yanlışlar da İslam dininin yanlışıymış gibi algılanıyor. İşte bu yüzden mecburen eleştirilerimizi canlı tutmak zorundayız. Peki bu niye böyle oluyor? Bakın arkadaşlar, size bir kitap göstereceğim. Minhacü's Seni Minhacü's Seni Adab-ı Şeyh Seyyid Abdülhakim el-Hüseyni Şeyh Seyyid Abdülbaki el-Hüseyni tarafından yazılmış. Hadimül Müslümin, Müslümanların hizmetçisi, pardon, şeyden çıkmış. Semerkant yayınlarından çıkmış. Şimdi bakın burada çıkış ya yeni. Aralık iki bin yirmi iki. Bu sene yani aşağı yukarı. iki bin yirmi üçe girerken bu kitap çıkmış. Burada son kontrolü işte Semerkant Yayın Evi e, ilmi heyeti yapmış. Tahkik ve tahric Seyyid Muhammed Galip el-Hüseyni tarafından, yazar Şeyh Seyyid Abdülbaki el-Hüseyni tarafından yazılmış. Bu kitapta işte <clears throat> Abdülhakim el-Hüseyni'nin edep, işte tarikatta edep, tasavvufta edeple ilgili bazı şeyleri var. İşte görüşleri var. Bunlara yer vermiş ve izah etmiş. Şimdi burada, burada bakın bir bölümden bahsediyor. Sayfa iki yüz seksen sekiz. Böyle ufak ufak alıntılar yapıp okuyoruz ama genele yayılan inanç bu. Yani bu, bu kitabın içerisinde kalmıyor. O kitabın sadece o sayfasında olan bir şey değil. Kitapta olduğu için, kitapta olduğu için bu kitabı rehber kabul edenler tarafından da hayatlarına aktarılan bir anlayıştır. Nedir bu? Bir yönün eleştirme noktası olmakla birlikte bir tanesine değinelim ve önemlisi öldükten sonra ruhların tasarrufta bulunması. Şimdi bakın Sufiler arasında şöyle bir anlayış vardır. Sayfa iki yüz seksen dokuz. Evliyanın suretlerinin müritlere görünmesi ve müritlerin onlardan feyiz almaları bir hakikattir. Bu durum ölümden sonra da gerçekleşir. Suyuti şöyle demiş. Ruh bedenin sahip olmadığı bir hale sahiptir. Şöyle ki ruh ölümün bedenine bağlıyken, ölünün bedenine bağlıyken refik-i alada bulunur. Bu durumda Müslüman bir kimse o ruhun sahibine selam verdiğinde selamına karşılık verir. Devam edelim. Bakın ne diyor. İbni Kemal el-Vezir aslında bu çok önemli bir şey söyleyecek bize. Bütün tasavvuf anlayışını özetliyor burada. Ruh dünyadayken kınında duran kılıç gibidir. Öldükten sonra ise bedeni engellerden kurtulduğu için kınından çıkmış bir kılıç gibi olur. Daha fazla iş yarar, daha fazla iş yapar.
Seçkin kullar vefat ettiğinde, bunu El-Kutub Haddad söylüyor. Seçkin kullar vefat ettiğinde sadece bedenlerini ve suretlerini kaybederler. Yani dış görünüşünü kaybeder. Hakikatleri ise hala mevcuttur ve kabirlerinde hayattadırlar. O halde veliler kabrinde hayattaysa ilimlerinden ve akıllarından ve manevi hallerinden bir şey kaybetmezler. Aksine öldükten sonra ruhlarının basireti, ilmi, manevi halleri ve Allah-u Teala yönelişleri artar. Eğer onların ruhları bir kişinin ihtiyacını gidermek için Allah'a yönelirse Hak Teala onlara bir ikram olarak o kişinin ihtiyacını giderir diyerek velilerin ölümsüz olduğunun doğabilecek bir hurafeyi düşünün lütfen. Onların her birinin kapısını açtığı gibi putperestliğin de kapısını açıyor. Çünkü adam şeyhinin mezarında hala canlı olduğuna inanıyorsa Allah'a değil ona yalvaracak. Çünkü o diyor ki Allah diyor onların e, isteklerini kırmaz. O zaman adam ne düşünecek? Ben ölüye yalvarayım. Zaten ölmemiş, ölmemiş. Ölse bile ölmüyor. O da benim adıma Allah'a yalvarır ve Allah'la kul arasında aracılar koyup bir putperest sistem ortaya çıkıyor. Sen de buna şeriat ve İslam diyorsun. E kahrolsun şeriat demese ne desin adam? Yani faydayı, ilmi, bereketi, çalışmaları ölüden bekleyen bir adama kahrolsun demeyeceksin de ne diyeceksin? Furkan suresinde Allahu Teala buyuruyor ki ve tevekkel alel hayyellezî lâ yemut. Hiç ölmeyen Allah'a tevekkül et. Ayet Allah'a tevekkül et diye bitirebilirdi. Bitebilirdi. Ama Cenab-ı Allah böyle demiyor. Diyor ki hiç ölmeyen Allah'a tevekkül et. Çünkü insanların ölülere tapınmak gibi huyları var. Bunları defalarca eleştirmek zorundayız. Defalarca gündeme getirmek zorundayız. Neden? Çünkü böyle cicili bicili kaliteli kitaplara dönüşüyor. Baskı kalitesi var da içinde yazanlar kalitenin tam zıddına. Baskı kalitesinin tam zıddına. Yerlerde sürünüyor yani. Siz böyle cicili bicili kitaplara yazıyorsunuz bunları. Kitlelere yayılıyor, toplumlara yayılıyor. İnsanlar içerisinde İslam diye putperest bir sistem ortaya çıkıyor ve bu putperest sistem binlerce ahlaksızlık, binlerce hurafe ve şirk doğuruyor. Durum böyle olunca siz bunu İslam diye anlatırsanız o da ben böyle bir dine inanmıyorum diyor. İnanmadığı din aslında zaten İslam'ın da kabul etmediği, İslam'ın yerini alan adı İslam olan bir ambalaj. Ben mesela bir ateist tanıyorum. Bir ateist tanıyorum. Daha sonra Müslüman oldu. Bana telefon görüşmesinde dedi ki, işte yani yakın olduğumuz için samimi oluyoruz. Dedi ki bu saate kadar dedi ben din adına hiçbir şey bilmiyormuşum ki. Boş şeylerden ibaretmiş. Hurafelerden ibaretmiş. Bize İslam diye anlatılan İslam'ın haricinde ona zıt olan her şeymiş. Dinin fıtrat olduğunu, dinin Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın anlattığı olduğunu anlamam yıllarımı aldı. Bu mealde bir konuşma yaptı. E şimdi insanlara İslam diye bir hurafenin masal anlatmanın ne gereği var? Bakın arkadaşlar tekrar ediyorum.
Şimdi kahrolsun şeriat diyenler, ben dikkat ediyorum bazıları şöyle diyor. Biz kafir değiliz, kahrolsun şeriat. Biz müşrik değiliz, kahrolsun şeriat. Şimdi arkadaşlar bakın, kafir değiliz, müşrik değiliz demesinden bu adamın İslam karşıtı olmadığını anlayın lütfen. İslam düşmanı olmadığını anlayın lütfen. Kahrolsun şeriat diyenler aslında zihinlerine yerleştiren bir ezbere kahrolsun diyorlar. Adamın İslam'la ilgili bir kavgası yok. Olmadığını nereden anlıyoruz? Çünkü kahrolsun şeriat derken bir yandan da İslami kimliğine sahip çıkıyor. O zaman burada şöyle bir problem var. Bir, bu adamların kafasındaki, kahrolsun şeriat diyenlerin kafasındaki şeriat algısı e, problemli. Gerçeği yansıtmıyor. İki, bu algıyı kim oluşturdu? İşte bu algıyı oluşturanlar da elbette ki, elbette ki gayri İslami yaşantılarını İslam'mış gibi gösteren Sufi cenahtır. Başka ne olabilir ki? Siz ölülerle konuşuyorum, daha fazla bereket alıyorum derseniz, bir insanı buna inandırırsanız, Allah bizi onayladı, peygamber bizi onayladı, kitaplarımızı peygamber Efendimiz onayladı derseniz, peki bu adamların yapmış olduğu yanlışlar İslam dinine mal edilmeyecek mi? Allah senin kitabını onayladıysa, ya bir kere Allah kendi kitabından başka senin kitabını niye onaylasın? İlle de bir kitap onaylayacaksa Allah yeni bir kitap indirir. Senin kitabını niye onaylasın? Sen haşa Allah'tan daha mı değerlisin ki Allah senin sözünü onaylıyor? Onaylama makamına bakar mısın? Ben yazdım, Allah bile onaylıyor. Böyle bir mantık olabilir mi? Resulullah'ın himayesindedir diyor işte şey, e, bizim şeyhimiz. E iyi de Resulullah niye torunlarını himaye edemedi? Cemel ve Sıffin vakalarının yaşanmasına niye mani olamadı? Kimse, kimse himayesinde falan değil. Ayrıca Allah Resulü senin yanlışlarına niye kefil olsun ki? İşte aklımızı kullanacağız burada. Ve ne yapacağız? Kur'an dışı kaynaklardan beslenmeyeceğiz. Adam buraya her şeyi yazmış, Kur'an'dan ayetleri yazamamış. Ölüler duymaz diyor Allah Kur'an-ı Kerim'de. Ya ölüyle ne işin olur senin? Ölünün faydası olsaydı ölmezdi ya. Madem bu kadar olağanüstü güçleri vardı, e bu adam niye öldü? Yani çok soru sorulabilir burada. Önemli olan şunu kavrayabilmek. Sufilerin, tasavvuf ehlinin, tarikat ehlinin e, anladığı ve anlattığı din anlayışı maalesef İslam karşıtı üretiyor. Ve yığınlarca, milyonlarca insan İslam diye buna inanıyor, bunu yayıyor. O zaman ne yapmamız lazım? Mecburen, mecburen onlara yönelik tenkitlerimizi, eleştirilerimizi canlı tutup her daim dile getirmemiz lazım. Ya hani, ya hani sizin gavsınız bir taneydi? Hani şeyhten başka şeyhe bağlanmak yanlıştı, tarikatta feyzi keserdi. Üç tane gavs oldu. Teslis inancı, baba oğul kutsal ruh gibi, Lat Menat Uzza gibi üçe bölündünüz. Hani birlik beraberlik nerede kaldı? Menzil tarikatının müritlerine bunu sorun. Ya madem siz birbirinizi bu kadar can ciğer seviyorsunuz, niye üçe bölündünüz? Bir taneniz şeyh olaydı. Onun etrafında kümeleşseydiniz. Bunları, bunları düşünemiyorlar mı Allah aşkına? Bunları düşünemiyorlar mı? Şeye, burada şunu da söyleyelim. İslam karşıtlarının e, İslam karşıtlarının bunları delil alıp da İslam'a hücum etmeleri de doğru değil. Eğer sen bu kitabı okuyabilecek bir adamsan, hani diyorsan ki bu kitapta böyle yazıyor, bak İslam böyle. Öyleyse sen Kur'an-ı Kerim'i okuyabilecek birisin de. Kur'an-ı Kerim'i okuduğun zaman bunun böyle olmadığını da anlayabilirsin. İslam'ın emrettiği, İslam'ın yaşamamızı istediği dinin bu olmadığını da anlayabilirsin. Yani kolaycılığa kaçıp da üç beş tarikat yapıp İslam böyledir diyemezsin. Tabii ben bunu böyle biraz daha mürekkep yalamış kesim için söylüyorum. Halk tabii ki gördüğü şeyi İslam diyecek. Ne diyecek yani? Menzile gittim, İslam'la tanıştım diyor adam. Ve senin tanıştığın şey İslam'sa, yani öyle zannediyorsan yazık sana, bir müddet sonra o dinden çıkacaksın. Ama sen ben YouTube'da program yapıyorum, ben efendim ne bileyim kitaplar yazıyorum, defterler yazıyorum deyip de hala sufilerin yanlışlarını, en kötü yorumlarını, İslam dininin imajına zarar veren en pis, iğrenç hallerini getirip de İslam budur diyorsan, senin de bu ahlaksızlıktan bir farkın kalmıyor yani. İki başlı yılan gibi. Biri yiyor, öbürü doyuyor. Biri uyduruyor, İslam budur diyor. İslam karşıtları da alıyor, evet İslam odur diyor. Aynı ahlaksızlığı yapıyorsunuz. Değişen bir şey yok yani. Aziz dostlar, şunu söylemek istiyorum. Sufiler olan eleştirilerimiz mecburen canlı kalmalı. Sürekli artarak devam etmeli. Çünkü susarsanız yayılacaklar. Hayır, yayıl. Tarikatın yayılsın, sen ondan mutlu da ol. Efendim senin şeyhine gelsin, ondan mutlu da ol. Ama İslam dininde olmayan şeyleri e, dinimize mal etme. Dinimizi kendi yapılanman için kullanma. Hele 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 insanları Allah yolundan çıkartan böyle uydurma hadisler, uydurma rivayetler, uydurma yorumları katıp da İslam budur deme. Yani bir kitabın efendim kaliteli olması yazdıklarının da kaliteli olduğu anlamına gelmez. Dolayısıyla arkadaşlar yani şeyhimize Allah el verdi, şunu verdi, bunu verdi diye e, efendim bunlara inanmayın. Bunlara hiç gerek yok. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de şah damarımızdan daha yakındır zaten bize. Başkasının eline ayağına ihtiyacımız yok. Kur'an-ı Kerim okuduğumuz zaman Allah-u Teala'nın bize ne isteyip ne istemediği bellidir. Tevhid vurgusu çok önemlidir. Hani her türlü tartışma bir yana İslam dinindeki tevhid vurgusunu kaçıran insanlar Müslüman olamazlar zaten. Yani senin o bağlandığın şey İslam değil, İslam'la alakanı kesen şey. Bu açıdan bakın. Allah Resulü işte Allah diyor işte Allah'ın elini tutmuş gibidir. Yahu ille de Allah'ın eline benzetilecek bir şey varsa yeryüzünde bu Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim'i seven herkes Allah'ın elini tutmuştur desen anlarım seni. Sen onu demiyorsun. Sen şeyhime bağlanandan bahsediyorsun. Niye şey, şey, Allah senin şeyin elini tutsun ki? Ne alakası var yani? Ne ilgisi var yani? Kur'an-ı Kerim'de zaten açtığınız zaman Allah bakıyorsunuz. Allah-u Teala'nın gözetlemediği, denetlemediği, yakınında olmadığı hiçbir kul yok ki zaten. İşte bu e, şeyi adım adım kendi cemaatini, grubunu, kendini, kendi grup liderini tanrılaştıran şirk sektörü ortaya çıkarıyor. Hurafe sektörü ortaya çıkarıyor.
Şimdi Allah boş bir adamın, gereksiz bir adamın elini tutar mı? Ona destek verir mi? Vermez. O zaman onun yaptığı her şey Allah'ın rızasına muvafık uygun olan şeydir. E, kitaplarında uydurmalar var. Allah senin uydurmanı niye onaylasın? He, demek ki sen kendi hikayeni uyduruyorsun. Kendi masalını uyduruyorsun. Allah beni onayladı falan diye. Dostlar, bu konuyla ilgili e, birkaç video daha yapmayı planlıyorum. Konusu açıldıkça yapacağım inşallah. Allah nasip ederse bu konuları eğilmek zorundayız. Çünkü sessiz kaldığınız zaman ne yazık ki İslam diye biliniyorlar ve dinimizin imajına zarar veriyorlar. Allah-u Teala hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere inşallah.